Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere ücretsiz bir şekilde nasıl internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Canlar, sizlere göstereceğim kampanya çok yeni bir kampanya. Sizlerden ricam video sonuna kadar izleyiniz, sardırmadım. Farklı internet kampanyalarından yararlanmak istiyorsanız dostlarım, kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Kanalımızda çok yeni videolarımız bulunmaktadır, bilginiz olsun. Destek amaçlı dostlarım, video like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi canlar, öncelikle ne yapıyorsunuz? Play Store'a geliyorsunuz. 1 GB Gift Bank uygulamasını indirip telefonunuza kuruyorsunuz dostlarım. Zaten uygulamayı görüyorsunuz şu anda, ben sizlere göstereceğim uygulamanın detaylarını. Şimdi canlar, zaten görüyorsunuz, oyun oyna anında free byte kazan diye bir kampanya başlatılmış şu anda, görüyorsunuz. Free byte'ları kazan, internetini al diye bir kampanya var şu anda. Dostlarım, çok güzel bir uygulama. Sizler için ben göstereceğim. Kayıt olup nasıl kullanacağınızı sizlere göstereceğim. Şimdi canlar, ne yapıyorsunuz? Öncelikle bunu indirip telefonunuza kuruyorsunuz. İndirdikten sonra dostlarım, direkt aç butonuna basarak uygulamayı açıyorsunuz dostlarım. Şimdi açılmasını bekleyelim. Destek amaçlı dostlarım, like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi canlar, gelen ekrandan ne yapıyorsunuz? Kayıt ol butonu var. Şimdi ben sizlere göstereceğim. Kayıt ol, buradan dostlarım ne yapıyorsunuz? Direkt başla butona basarak kayıt oluyorsunuz. Şimdi basalım ve bekleyelim canlar. Dostlarım, bu gelen ekrandan telefon numaranızı giriyorsunuz. Şimdi ben gireceğim numaramı. Gelen kodu gireceğim dostlarım ardından. Ardından dostlarım, gelen kodu giriyorsunuz ve devam et butonuna basarak işlemlerinizi devam ettiriyorsunuz. Şimdi dostlarım, ben gelen kodu gireceğim ve devam et butonuna basacağım. Buradan dostlarım, gelen ekrandan şifrenizi oluşturuyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Ondan sonra zaten görüyorsunuz, uygulamanın ana ekranı geliyor karşınıza. Şimdi canlar, görüyorsunuz zaten gelen ekrandan free buy çarkı var. Bu çarkı çevirerek dostlarım internet kazanıyorsunuz. Yani dostlarım, farklı farklı oyunlar var. Onlara katılarak dostlarım internet kazanıyorsunuz. Mesela bu gösterdiğim çarktan çevirerek dostlarım haftalık 10 GB internet kazanabilirsiniz. Ya da buradan dostlarım görüyorsunuz. Buradan farklı farklı internetler var, kampanyalar var. Şimdi açılsın, sizlere göstereceğim zaten. Şimdi dostlarım, bekliyoruz açılmasını. Şimdi canlar, görüyorsunuz, buradan soru cevaplayarak internet kazanıyorsunuz. Mesela Ramazan ayında belediyeler tarafından ücretsiz olarak kurulan sofraya ne ad verilir? İftar çadırı diyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Yani soruları böyle cevaplayarak dostlarım interneti kazanabiliyorsunuz. Buradan farklı farklı görüyorsunuz. Boş yok ya da farklı farklı kampanyalar var. Bunlara katılıyorsunuz dostlarım ve buradan zaten görüyorsunuz gigabyte yükle butonu var. Ona basarak dostlarım gigabyte'ları yüklüyorsunuz, bilginiz olsun. Buradan ne farklı kampanyalar var dostlarım. Buradan görevleri yapıyorsunuz dostlarım ve internet kazanıyorsunuz. Zaten sizlere gösteriyor buradan kaç puan kazandığınızı. Bu ekrana gelerek canlar, gigabyte yükle butonuna tıklayarak gigabyte yükleyebilirsiniz. Yani hattınıza internet yükleyebilirsiniz. Buradan gigabyte yükle butonuna bastıktan sonra dostlarım, günlük bir gigabyte internet zannetleri yüklüyor, bilginiz olsun. Ekranda da zaten çıktı şu anda. Mobil hattınıza yüklenecektir diyor şu anda. Yani bunları yaparak dostlarım internet kazanıyorsunuz basit bir şekilde. Canlar, bu ekrana gelerek coinleri kazanıyorsunuz, puanları topluyorsunuz ve günlük girişinizden dostlarım 1000 puan kazanıyorsunuz ve bu 1000 puanı internete çevirip hattınıza yükleyebiliyorsunuz. Canlar, buradaki ekranlarda görüyorsunuz zaten kazan kısmı var. Buradan dostlarım 2000 byte'a kadar yani free byte kazanıp Ramazan özel internetler de var buradan dostlarım. Bunlara girerek internet kazanıp alabilirsiniz dostlarım. Coinlerinizi çevirip internetinizi yükleyebilirsiniz. Evet canlar, bu videomuz buraya kadar da yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize bakın dostlarım.